Bölgesine dönmüş durumda.
Sevgili seyirciler, TÜBİTAK tersine beyin göçü için Amerika Birleşik Devletleri çıkarmasına hazırlanıyor. Amerika'da yaşayan Türk araştırmacılara yepyeni fırsatlar sunulacak. İşte ayrıntılar.
Açılması ortak yani. Standart.
Beyin göçü yön değiştiriyor. Süper beyinler artık Türkiye'den Avrupa ve Amerika'ya değil, Amerika ve Avrupa'dan Türkiye'ye dönecek. TÜBİTAK tersine beyin göçü için çalıştay hamlesi başlatıyor. Kurum, Türkiye'nin önde gelen firma ve üniversiteleriyle 10 ila 14 Nisan arası ABD'de 3 ayrı çalıştay düzenleyecek. Washington, New York ve Chicago'daki etkinliklerde Türk bilim insanlarına Avrupa Birliği fonlarından yararlanma ve Türkiye'deki istihdam olanakları anlatılacak. Bilim Atağı TÜBİTAK Avrupa Birliği Çerçeve Programları Ulusal Koordinasyon Ofisi tarafından organize ediliyor. Çalışmanın temeli 2010'da başlatılan Hedef Türkiye çalıştaylarıyla atıldı. 10 Nisan'da Washington'daki Maryland Üniversitesi'nde gerçekleştirilecek çalıştayı 12 Nisan'da New York'taki Columbia Üniversitesi ve 14 Nisan'da Illinois Teknoloji Enstitüsü kampüsündeki çalıştaylar izleyecek. Yetişmiş beyinleri bünyelerine alabilmek için çeşitli kuruluşlar da ABD yolcusu. Kurulacak standlarda araştırmacılarla birebir görüşme yapması kesinleşen kuruluşlar arasında Türk Telekom, Arçelik, FNSS, TAİ TUSAŞ da yer alıyor.
Şimdi yurttan derlediğimiz haber turu var sırada.